Sevgili gençler, A Y T konularını M E B kitabından taramaya devam ediyoruz. Ve nihayetinde on ikinci sınıf konularına geldik ve başlığımız genden proteine. Şöyle desek belki de yanılmayız. En önemli konu, bağlantılarıyla beraber karşınıza her zaman bir soru veren konu. Şimdi M E B kitabında ne var ne yok hepsini sizlerin önüne koyacağım. Şayet M E B kitabı endeksli çalışırsanız asla yanılmaz ve soruların hepsini fark edersiniz ve yaparsınız. Evet, genden proteini. İlk nükleik asitler. Aslında nükleik asitler bir T Y T konusu. yüzde doksan ortak bilgiler var. Bazı ayrıntılar verilmiş olacak. Evet, nükleik asitlerin keşfi. Nükleik asitler bir balık yumurtasında bulunuyor. İlk önce nüklein ismi veriliyor. Sonra nükleik asit. E, asit yapıda oldukları için bu isim veriliyor. Evet, nükleik asitlerin kalıtımda rolünü kanıtlayan deneylerden birisi Griffith'in fare deneyi. Evet, bu fare deneyi soru olarak karşınıza çıkar. Bakın şekilli ve beraber kitap bunu anlatmış. İşte birinci kapsülsüz fareye veriliyor. Fare yaşıyor. Kapsüllü veriyor. Fare ölüyor. Kapsüllünün sadece özütü veriliyor. Fare yine yaşıyor. İçeriye gidip çoğalmadığı için. Sonra kapsüllünün özütü ve kapsülsüz beraber veriliyor. Kapsülsüz ne yapıyor? Kapsüllünün genini alarak hastalık yapma ve kapsül yapma özelliği kazanıyor. Evet. Devam ediyoruz. Sonuç, kapsüllü formun sahip olduğu bir maddenin etkisiyle kapsülsüz formdaki bakterilerin kapsül üretme ve hastalık yapma yeteneği kazandığını göstermiştir. Evet, bin dokuz yüz kırklara kadar kalıtımda rol oynayan moleküller protein olduğu düşünülse de yapılan deneyler kalıtımda rol oynayan molekülün protein değil D N A olduğunu kanıtlamıştır. Bununla ilgili muhteşem bir deney var. Gerçekten acayip güzel bir deney var. Nedir o? Az önceki deneyin devamı gibi. Isıtılarak sadece özütü çıkartılmaz, kap-, çıkartılmış kapsüllü bakterilerin özütü bakın tüplere aktarılıyor. Daha sonra acaba suçlu kim? Kalıtımı kim aktarıyor? Genetik bilgiyi kim taşıyor? Bunu anlamak için evet, bütün tüplere bu kapsüllünün özütü konuyor. Birinci tüpe proteini parçalayan, ikinci de R N A'yı parçalayan, üçüncüye D N A'yı parçalayan, sonra yağ ve karbonhidratları parçalayan enzimler konuyor. Sonra da kapsülsüzün, e, kapsülsüz bakteriler bu tüplere ekleniyor. Biz biliyoruz ki kapsülsüz bakteri işine yarayan ortamdaki geni, kalıtsal bilgiyi alır. Şimdi deneyin sonucunda Evet, burada proteaz konduğu konan kapta kapsüllü bakteri oluşuyor. Demek ki kalıtsal bilgiyi taşıyan protein değil. İkinci de yine oluşuyor. Demek ki R N A da değil. Fakat üçüncüde kapsüllü bakteri oluşamıyor. E ne, neyi parçalamıştık burada? D N A'yı parçalamıştık. O zaman kapsüllü bakteri oluşamadığına göre işe yarayan, kalıtımı taşıyan nedir? D N A'dır diye anlaşılıyor. Yine lipaz ve karbonhidratlar parçalayan enzim kaplarında da yine kapsüllü bakteriler oluşmuş oluyor. Evet. Daha sonra bir virüs deneyi var. Bu virüs deneyinin özeti de şu. Virüsün bir protein kılıfı var, bir de içinde genomu var. Burada işaretleniyor. D N A'nın fosforu işaretleniyor. Proteinin kükürtü, yani kılıfın kükürtü işaretleniyor. Bakterilerin olduğu ortama konuyor. Daha sonra santrifüj ediliyor. Biliyorsunuz ki bakteriyofajlar bakterilerin içine girer ve orada çoğalırlar. Santrifüj edildiği zaman altta kalan, yani bakterinin içinde girenin fosforlu olduğu, yani D N A olduğu bu şekliyle ispat edilmiş oluyor. Yani kalıtım maddesinin D N A olduğuna dair bir kanıt daha ortaya konmuş oluyor. Evet, burada araştırınız demiş. D N A'nın kalıtım materyali oluşumunun ispatı yapısının araştırması. Evet, bunu yapmışlar diyoruz. Evet, Crick ve Watson Crick D N A'nın sarmal yapıda olduğunu, helix yapıda olduğunu buluyor ve Nobel ödülü alıyorlar. Evet, nükleik asitlerin çeşitlerine, nükleik asitler nükleotit denen birimlerden oluşur. Hatırlayın, pürin bazlar, pirimidin bazlar vardı. Pürinler çift halkalı, pirimidinler bakın tek halkalı, çift halkalılar. Nükleik asitler taşıdıkları şekere göre isimlendiriliyor demiştik. Şekerler bakın deoksiribozda bir oksijen eksik. Evet, nükleotitin yapısına bakıyoruz. Organik baz ile şeker arasında glikozit, şekerle fosfat arasında ester bağı. Sadece şeker ve organik baza ne diyoruz? Nükleozit diyoruz. Fosfatla bağlanırsa nükleotit yapısı oluşuyor. D N A'ya bakıyoruz. Bakın D N A ile ilgili bütün bilgiler soru olarak karşımıza gelecek. Gelir arkadaşlar. Evet, D N A ökaryot hücrede çekirdek, mitokondri, kloroplastta yer alır. D N A molekülü kalıtsal yapıyı taşır. Protein sentezi ve hücredeki metabolik olayları yönetir. Her D N A zinciri nükleotit denen birimlerden oluşur ve polinükleotit yapıdadır. D N A molekülü çift sarmal olarak bilinen iki zincirden oluşur. Bir D N A sarmalında yaklaşık evet iki nükleotit arası mesafeler çok önemli olmayabilir.
Özgür bir nükleotit dizisine meydana gelmiş kalıtsal bilgiyi taşıyan D N A birimine gen denir değil mi? <laughs> D N A'nın bir bilgi taşıyan parçasına. D N A molekülünü oluşturan iki zincir deoksiriboz şekerleri birbirine ters konumlandırılmıştır. Dolayısıyla bir taraf üç üstü beş üstü, diğer taraf beş üstü üç üstü, bu şekliyle antiparalel yapıdadır. Nükleotitler alt alta fosfodiester bağlarıyla bağlanır. Evet. Adenin, timin, guanin, sitozin bire eşittir. Pürin, pirimidin de yine bire eşittir. Şeker fosfat sayısı da birbirine eşittir. Bakın bunlar soru olarak sorulmuş. R N A'ya geliyoruz. R N A tek zincir, yine polinükleotit yapıda nükleotit birimlerinden oluşur. Ökaryot hücrelerde çekirdek, sitoplazma, ribozomun yapısında, mitokondri ve kloroplastın yapısında var. R N A, ribozomal R N A, T R N A ve mesajcı R N A olmak üzere üç çeşittir. Evet diyoruz. üç boyutlu yapı kazanmıştır. Ribozomal R N A ve T R N A üç boyutlu yapı kazanmıştır. Yani hidrojen bağı içerir. Mesajcı R N A, D N A'dan aldığı, transkripsiyonla aldığı bilgiyi ribozoma taşır. Hücrede en az bulunan R N A çeşididir. Ökaryot hücrede D N A'nın hücre çekirdeğinde bulunur. Ancak D N A'da bulunan bilgiye göre protein sentezleyebilmesi için bu bilginin çekirdekten dışarı çıkması gerekir. mRNA D N A'dan aldığı bilgiyi sitoplazmaya, ribozoma taşır. Bakın bu şekilde bunu göstermiş. Bu şekiller üzerinden soru her zaman gelebilir. mRNA sentez sırasında D N A'nın iki zincirinden sadece birisi kalıp olarak kullanılır. Zaten mRNA tek zincirlidir. D N A'daki kodlar mRNA'ya kodon olarak aktarılır. Evet, mRNA'daki üçlü nükleotitlere kodon diyoruz. Taşıyıcı ne taşıyacak? mRNA'daki şifrelere, kodonlara uygun amino asitleri ribozoma taşıyacak. Üç boyutlu yapısı var. Hidrojen bağı içerir. Amino asiti buraya bağlıyor. Şu kısımda antikodon denen şifreleri var. Kodon antikodon birleşmesi oluyor. Nerede? Protein sentezinde doğruluk testi için. Ribozomal R N A ribozomun yapısını oluşturur. Ribozomun yapısının çoğunu, iki bölü üçünü, yüzde seksenini yaklaşık ribozomal R N A oluşturur. Hidrojen bağı içerir, üç boyutlu yapı kazanmıştır. Görevi protein sentezinde amino asitleri birbirine bağlamak. Evet. Organizasyon diyoruz. Organizasyon neydi? Nükleotitler genleri oluşturuyor. Genler D N A'yı. Histon proteinleri sarılırsa ne oluyor? E, kromatin iplikler oluşuyor. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşınca da kromozomları oluşturuyor. Evet, bu şekliyle D N A Evet, nükleik asitleri bitirmiş olduk. D N A replikasyonunu da diğer dersimizde aktarmış olalım. Arkadaşım, M E B kitabına dikkat ediyorsun. Çok önemli.